Vallahi. Azir oynuyoruz. Bir saldırı hızı ver be. Rol olabilir. Rol olabilir. Rol bu. Çok kötü. Yapacak bir şey yok. Bire bastım. Abi %100 de amına koyayım. Daha kötü veremezdin herhalde. Neyse bu full en azından. Seni de alalım. Tamamdır. Yolumuza bakacağız bu şekilde. İnşallah kanka o kadar uzarsa oyun.
Sadakatin ödülü büyük olur.
Yani o kadar dayanabilirsek bu lobide.
Gelecek ulular tarafından yazılacak. Bana güven.
Ya bak hiç hasar atmıyoruz ki.
Askerlerim ileri. Ben Shurima'nın şafağıyım.
Kaç kaç. Hop dodge.
Emir verildi.
Hayır. Ama yani 2 vs 1 attık ya. Elim kalkmıyor ki bir de oyunda daha. Can al canı. Jace buldu ya yeteneği spamlıyor amına.
Yeniden doğacağım. Onları
Kanka 0 vuruyorum ya. Vallahi billahi 0 vuruyorum. 90 AP ile başladım bir de yani. Az buz da tamam çok vurmuyor. 110 aynen kanka kesinlikle 110 vuruyor bak. Kesinlikle 110 vuruyor burası. Kesinlikle 110 vuruyor yani.
uçuverdi, kanadını açıverdi. Kararımı verdim.
Başka hiçbir yorumum yok. Kesinlikle 110 vurdu yani. Hadi geldim sana güvendim.
Bende vücut buluyor.
Trundle geldi değil mi? Tamam bence okey biliyor musun? En azından ezber build yapanları görmeyeceğiz. Saldırı çizmesi botunu alayım bari. Bilmiyorum. İnşallah ben bulurum oraya. Zümrüt King. Hard lobby. Char da kötü. AFK mı lan o?
Shurima'nın mirası sonsuza dek yaşayacak. Askerlerim ileri! Emir verildi.
Nasıl yedim ya onu? Eşek gibi üstüne koştum.
Ulular insanlığı daha yüce bir yere taşıyacak.
Tamam kaçtı. Tamam. Çok iyi, ben şu canı almam lazım.
Kader kimseye insaf etmez.
Hadi lan. Lan cana bak. Bu yüzden kaybettik değil mi? Varus'un orada. Gerçi orta kapalıydı herhalde. Hadi lan Varus. Yok kaybetti ya. Kanka bilmiyorum. Alınabilirdi. Belki ben sattım. Belki bilmiyorum. Yorum yapmayacağım bu konuda. Çöp çöp çöp. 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 Gece tırpanı. Kanka yani. Hepsi çöp geldi ya.
Tarih yazacağız.
Hepsini rol attım. 5 tane tank itemi vardı amına. Neyse. <laughs> Kan içen vardı. Kara cerçut vardı ya, boştu.
Kararımı verdim.
Neyse gece tırpanı da hiç yoktan iyidir. Bu ne bulmuş? Eşya hızı bak. Aha sıçtık. Vallahi billahi sıçtık. Bu çok güçlü. Kan içenle var bir de. Şimdi sonsuz. Baba bu set bu oyunu winlemezse kendi ayıbıdır.
Tüm gözler üzerimizde. Öldür. Bugün burada Sigma'nın geleceğini belirleyeceğiz.
Sen onu kes bari, ben de bunu keseyim. İyi, sonsuz kötülüğünü stekle diye bekliyorum.
Yükselişe saygı duymayı öğrenecekler.
Hep buz almış. Abi bu, aa bak akşamlar da sıkıntı. Akşam diyorum. Zinzalar da sıkıntı. Oğlum sen burayı winleyebileceğini çok düşünüyor musun kanka? Hadi bizi yendiniz öyle göte bala da. Zinza full can yani.
İmparatorlar ölümsüzdür.
Kim var? Lilia Twist Fate. Hadi bakalım. Geldi. Tekte geldi. Güzel geldi bir de. Ne var bunda? Büyü atışı. Cerçurt cerçurt. Tamam biz daha iyi bulmuşuz. 60 buradan 25. Okey okey tamam. Güzel bulmuş itemi. Zonya'sı kötü gelmiş. Dur ya bence burayı aldık gibi.
Her kum tanesinde imparatorluğundan bir iz var.
Çok büyük konuşmayalım ama.
Askerlerim ileri!
Tamam kestik onu.
Bana güven!
Bunu şöyle atalım da bize atamasın hasar.
Kaybolup gitmiş her şeyi yeniden bulacağız. Bu şanlı mirası devralacağız.
<laughs> Tamam. Hop. Bu Azir'in en iyi yanı bu herhalde ya. Saldırıların zamanla yer... Olur. Bu da olur ama bunu alacağım.
Setler ne durum? Aa bunlar oğlum bu set var ya. Üzülüyorum lan. Vallahi harika bulmuş. Şimdi o itemlerin de hiçbirini isteyerek alamayacak.
Shurima içimde yaşıyor.
Yine Savaş Bey'in kanzırı okey ama. Dur ultiye dikkat.
Yaşasın Shurima!
Hı? Ananı avradını neymiş bu ya? Bir saniye falan yedik. Buna hasar atabiliyor mu peki? Atamıyorsun tabi. Hadi lan varız. Yok mu şeyin? Şeylerine çarptı orada. Bana tek attı ya harbi. Nafiri'yi değiştirmeleri kötü olmuş ya. Eskiden daha güçlü. Yani yine çok güçlü. Hayır eskiden de güçlüydü. Artık sinir bozuyor biraz. Olur.
Bu çölde kul değil,
Bizim sıkıntı. Oo Draven full build. Ama gerçi bilmiyorum.
kimse çölün iradesini benden iyi bilemez.
İyi onu yemedim.
Askerlerim ileri! Yükselişe erdim. Aydınlık bir yol.
Tamam.
Onları kuma göm.
Tamam vuruyormuşum hasar. Fena vurduğumu düşünmüyorum şu an itibariyle.
Ölümün yüce bir amaca hizmet edecek.
Orada şeyi denk getiremedim. Menzil aslında menzildelerdi bence. Vurmaları gerekiyordu. Oyun bozuk abi. Randall iyi durumda mı? Fena durumda değil aslında. Şimdi gold alacaklar bir de oradan. Kimin fight devam ediyor bunların? Set vallahi 2 vs 1 iyi dayandın. Güzel bulmuş yani de. Sera da resetlenecek şimdi onun. O burayı aldı yani. 2 vs 1 aldı değil mi bir de burayı? Yok. Alabilme ihtimali çok yüksek. Ama Nafir de alabilir bunu. Hadi Kaniçeni geldi çok iyi. Adam tek başına oyun kazandı. Mutlak sömürü. Olur mutlak sömürü alalım.
Öldür. Kararımı verdim.
Dur bakalım. İşte full build bunların. Geri alabilirdim itemi. Almama gerek yok bence.
Bana katıl ve yükselişe
Ne bulmuş? Bunu kullandıktan sonra işaretlersin. Şöyle biz atalım yavaştan şunları. Onu düştü amına. Gireyim ben şuna.
Benim yolum
Yok kanka, bunu ben nasıl alayım ya, yeter. Heh. Vallahi birebir de aldım, ağlayacaktım. Adamı birebir de kestim. Ultimi de resetliyormuş bu. Bir yetenek kullandığında normal saldırılarını sıfırlar ve sonraki saldırının %90. Tamam, saldırılarında da yeteneklerin bekleme süresi. Sanırım bu W düz vuruş saydığı için W şey yapmıyor. Yoksa 35 tane falan sınırı var mı bunu spamlamamın?
Bende vücut buldu.
Yok var sanırım ya.
Onları kuma göm.
10 saniyede ne kadar spamlarsan.
Askerlerim ileri!
Baksana 5 oldu, 6, hani ne kadar gidiyorsa anladığım kadarıyla. Kime giderim?
Güneş gibi.
Yani hepsi olur. Buna gidelim. Herkes buna geldi zaten.
Bir zerrem bile kalmadığında ben
Şuradan da yine prizmatik zaten alamıyorum da. Yine prizmatik mi alsam? Full prizmatik oynayabilirim oyunu. Şu ana kadar yüzüm güldü açıkçası. Yani bu okey, bu da okey. Nashor'u bulduğuma göre yani Rabadon almasam da Gölge Alev almasam da olur bence. Ama zaten bir sonraki tur alamıyorum ki. W yeteneğin. Al lan. Hadi bakalım. 2, 3, 4, 5, 6. W spamlayıp düz vuruş atacağız anladığım kadarıyla. Her biri bir sayım. Keşke var her biri bir saysam bunu koyayım var ya. Ultimi tararım ya. Ultim saniyesinde geri gelir.
Şurimasız bir gelecek düşünülemez.
Öldüm anasını satayım. Can alacağım. Orası yürek mi yedin ya?
Onları
Harbi yürek yemiş adam.
gerçeği göstereceğim.
Ben bu adamı nasıl keseyim ki? Arkadaşını kaldırmaması lazım bunun.
Emir verildi. Bu uğurda her şeyi feda edeceğim.
Hadi lan. Tamam. Oğlum ne kadar az vuruyorum he. Ne kadar az vuruyorum harbi.
Hain, seni çölün kumlarına gömeceğim.
Hani aslında vurmuyor. Kaçtı bu bilmiyorum ama yani adam hiç hasar atamadım. Yani vurduğum kadar can yeniledi herhalde.
<laughs> Senin o hazır gibi. Elendiler mi? Elenmemişler. Bugün de anamıza sövdüler ya. Bugün de anamız meze oldu amına. 1500'de kaldı. Satardım yoksa. Asırlık sopa Morello. Asırlık olabilir aslında da. Rolle gitsin ya. Habaset. Neyse ağır yara en azından hiçbir yerde de olsa yani hiçbir şey bile olmasa işe yarar. Kaç AP'm var lan senin? 600. Benim de Rabadon almam lazım sanırım da. Bulup çıkabilmiş mi? 5'e çıkamamış büyük ihtimalle. 2.0.09 yani yarısında bile değil. Ay ne? Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Abi R atamadım ki. R atamadım. Oğlum o neymiş lan? 0.4 yedim. Bir de 4K canım var yani. Az buz da canım yok. İyiymiş kanka, ne diyeyim yani. O lobideki kalanları yeneriz. Aslında onları da ben tek yiyeceğimi hiç düşünmedim. Eşek gibi dümdüz yürüyordum. Birazcık daha böyle uzaktan oynasaymışız alırmışız aslında. Yine bunlar geldi. Yine bunlar geldi. Al baba parayı ya. Bir tane bundan. Vadi yaran alacağız. Bir tane de senden. Varus fena vuruyor aslında da. Yaşayamıyoruz ki. Ben yaşayamıyorum daha doğrusu. Morello'muz var. Bunların Zhonya'sı da var.
Onları kuma göm. Bizi biz yapan seçimlerimiz. Fethet! Emir verildi.
Askerlerim ileri!
Ezik misin, o kadar armorum var, oynayışı bak. Bana demiyor herhalde. Zinzayo diyor. Yenmişler, elenmişler mi? Elenmişler, tamam.
Yeniden
Şimdi Twisted Fate Lilia. Tak sömürü kazanırsın. Bu tak sömürü kazanmak istiyorum. Sen de gel bana, bu daha fazla yetenek gücü veriyor. Morello işe yaramış mı? Yaramış, tamam. Kıpırdatma. Ha, kıpırdama.
Zaferime ortak olmasan da tanık olacaksın.
Oğlum yana yana öldürdü beni. <laughs> Yaka yaka öldürdü ya. Neyse bizim Varus ikisini de tekledi.
Shurima güneş gibi doğacak.
Yani bunlar mesele işte. Buradan artık Vadi Yaran'ı satarım. Prizmatiği alırım. Riziko verdi. Karaçelik'ten çalacağım hadi. <laughs> Birazcık da olsun zırhım var zaten. Sıra tekleyeyim. İstediğini tekle kanka. Zaten diğerini tekleyemeyiz.
Sadakatin ödülü büyük olur.
Öldürdü ama. Baitlemeye çalışıyorum ama gelmiyorlar.
Sonunu getirmeye tek sözüm yeter. Askerlerim ileri!
Şurada stackleyeceğim şeyleri.
Emir verildi. Yürüyün askerlerim.
Ben öldüm, ben öldüm. 1038 yedim. 1038 yedim. Yo, 1038 yemedim. Daha fazla yedim. Hiçbir boka yaramıyor. Geç. Ben kullanamıyorum. Öyle diyelim. Kozmik alacağım. Seni de satacağım. Senden de Luden. Hadi Luden alalım. Birazcık daha bundan ver. Sen de bundan ver.
Sonunda hepimiz
Baba hadi ya. İyi oynarsam alırım ya. Azir'i de çok bilmiyorum. Beceremiyorum zaten. Fark etmişsinizdir nasıl oynadığımdan da.
onları kuma göm. Ha! Ben Shurima'nın kararımı verdim.
Hadi lan, hadi lan. Lan hadi. Terledim. Oynarken terledim ama. Lüden olmadı. Lüden'i satmam lazım. Saldırı hızı. Kesinlikle saldırı hızı. Orak. Aldım lan orağı. Hadi. Orak aldım.
Shurima'nın mirası sonsuza dek yaşayacak.
Morello kalmalı anladığım kadarıyla. Şimdi daha Kozmi satar. Gerçi oyun bitti, bu son tur.
Onları kuma göm.
Öldüm. Ananı avradını öldüm ya.
Onları kuma göm.
Öldü ki.
Askerlerim ileri!
<laughs> Bu ne amına koyayım. Varus yapacak bir şey yok kanka, oyun böyle yani. Bu kadar oluyor.